Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Denizli hapishanesindeki ağır şartlar altında kalabalık mahkumlar arasında bir hayli sıkıntılı süreçler yaşayan Risale-i Nur talebelerine Bediüzzaman Hazretleri yalnız başına kalmış olduğu hücresinden küçük küçük pusular yazmak suretiyle onların manevi moral değerlerini ve manevi kuvvetlerini muhafaza etmeye çalışmış, katkıda bulunmuş. O pusulalardan bir mektup kısaca bu akşam oradan başlıyoruz. Aziz kardeşlerim, ben tahmin ediyordum ki hakiki ve en son müdafaanamemiz Denizli hapsinin meyvesi olan Risalecik olacak. Yani meyve risalesi diye okuduğumuz on bir meseleden meydana gelen ders var ya, o ders aslında bizim müdafaamız mahkemeye karşı budur. Biz buna çalışıyoruz. Çünkü evvelce bazı evham yüzünden bir seneden beri aleyhimize geniş bir tarzda çevrilen planlar bunlardır. Hangi planları kurmuşlar Bediüzzaman ve talebelerini mahkum etmek için? Birincisi tarikatçılık, ikincisi komitecilik, üçüncüsü harici cereyanlarına alet olmak, dördüncüsü dini hissiyatı siyasete alet etmek, beşincisi Cumhuriyet aleyhinde çalışmak, altıncısı idare ve asayişe ilişmek gibi savcının iddianamesindeki şeyler bunlar. Asılsız bahaneler ile bize hücum ettiler. Aslı faslı temeli olmayan uyduruk şeylerle bizi mahkum etmeye çalışıyorlar. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki onların planları akim, neticesiz kaldı. O kadar geniş bir sahada yüzler talebelerde, yüzler risalede, on sekiz sene zarfındaki mektup ve kitaplarda hakikat-ı imaniyeden, iman hakikatlerinden ve Kur'an derslerinden ve ahiretin tahkikinden ve saadet-i ebediye çalışmaktan başka bir şey bulmadılar.
Planlarını gizlemek için gayet adi bahaneleri aramaya başladılar. Yani kendi kurdukları tuzaklarının da çok abes, asılsız, evhama dayalı olduğu ortaya çıkınca onları da gizlemeye kalkmışlar ehli dünya olanlar. Fakat hükümetin bazı erkanı ihfal edip, yanıltıp, aldatıp aleyhimize çeviren dehşetli ve gizli bir zındıka komitesi şimdi doğrudan doğruya küfrü mutlak hesabına bize hücum etmek ihtimaline karşı güneş gibi zahir ve şüphe bırakmaz ve dağ gibi metin, sarsılmaz olan meyve risalesi onlara karşı en kuvvetli bir müdafaa olup onları susturacak diye bize yazdırıldı zannediyorum. Said Nursi. Evet, Bediüzzaman Hazretleri gizli bir zındıka komitesi diyor. Yani isimleri kim olduğu belli olmayan ama hükümeti de aldatan, adliyi de şaşırtan, ortalığı toza dumana katmaya çalışan ve dinsizlik hesabına çalışan bir gizli komite, bizim Risale-i Nur'la yaptığımız iman ve Kur'an hizmetimizi akamete uğratmak için millet nezdindeki itibarını düşürmek amacıyla adliye üzerinden üstümüze hücum ettiler ama Allah onların planlarını boşa çıkardı. Bütün çalışmaları heban mensur gitti diyor. <clears throat> Bir başka teselli mektubu yine, kardeşlerim, gerçi yeriniz çok dardır, fakat kalbinizin genişliği o sıkıntıya aldırmaz. Hem yerlerimize nispeten daha serbesttir. Biliniz, en esaslı kuvvetimiz ve noktayı istinadımız, dayanak noktamız tesanüttür. Bediüzzaman Hazretleri bu tesanüt meselesine çok önem veriyor. Bizim ihlastan sonra en büyük kuvvetimiz tesanüttür. Birlik, beraberlik ruhumuz, dayanışmamızdır. Sakın sakın bu musibetlerin verdiği asabilik cihetiyle birbirinizin kusuruna bakmayınız. Kısmet ve kadere itiraz hükmünde olan şekvalar, şikayetler ve böyle olmasaydı şöyle olmazdı diye birbirinizden gücenmeyiniz.
Ben anladım ki bunların hücumundan, o gizli dinsiz komitenin hücumundan kurtulmak çaremiz yoktu. Ne yapsaydık onlar hücumu yapacak idiler. Biz sabır ve şükür ve kazaya rıza ve kadere teslim ile mukabele ederek ta inayet-i ilahiye, Cenab-ı Hakk'ın özel yardımı imdadımıza gelinceye kadar az zamanda ve az amelde pek çok sevap ve hayrat kazanmaya çalışmalıyız. Oradaki kardeşlerimizin selametlerine dualar ediyoruz diye bu kısa pusulayla talebelerinin metanetini, sabrını, şükrünü, kadere teslim olmalarını destekleyen ifadelerle hakikaten onları sakinleştirmiş. Yine bir başka mektup şöyle. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dünyanın hayatı pek çabuk değişmesine ve zevaline ve fena ve fani akibetsiz lezzetlerine ve firak ve iftirak ayrılık tokatlarına karşı bir ehemmiyetli medar-ı teselli, teselli vesilesi ise samimi dostlar ile görüşmektir. Evet, bazen bir tek dostunu bir iki saat görmek için yirmi gün yol gider ve yüz lirayı sarf eder. Şimdi bu acip dostsuz zamanda, yani gerçek dostları bulmanın zor olduğu bir zamanda, samimi kırk elli dostunu birden bir iki ay görmek ve Allah için sohbet etmek ve hakiki bir teselli alıp vermek, elbette başımıza gelen bu meşakkatler, sıkıntılı haller ve zayiat-ı maliye, yani servetteki kayıplar ona karşı pek ucuz düşer, ehemmiyeti kalmaz. Ben kendim buradaki kardeşlerimden on sene firaktan ayrılıktan sonra bir tekini görmek için bu meşakkati kabul ederdim. Tabii on seneye yakın Isparta ve Barla'da kalan Bediüzzaman Hazretleri Eskişehir hapishanesinden tahliyeden sonra Kastamonu'ya sürgün edilmiş ya, uzun yıllar Ispartalı talebelerinden uzak kalmış. Mektuplaşmışlar ama şahsen görüşme imkanı olmamış. Ne Bediüzzaman'ı görebilmişler, ne Bediüzzaman da onları görme imkanı olmamış bu arada. İşte onun için Üstad diyor ki on sene sonra sizin diyor bir tekinizi bile görmek için, şahsen yüz yüze görüşmek için ben bu çektiğim bütün sıkıntıları kemal-i rahatla kabul ederdim diyor.
Teşekki yani halinden şikayetlenmek, kaderi tenkit ve teşekkür kadere teslimdir diye yine çok güzel bir teselli mektubu. Yine kısa bir pusula içerisinde kısa bir Bediüzzaman Hazretleri'nin talebelerine bir ifadesi. Sizi temin ederim ki şimdi ecel gelse ölsem kemal-i rahatı kalple karşılayacağım. Çünkü içinizde kuvvetli, metin, genç çok saitler bulunduğuna ve bu biçare, ihtiyar, hasta, zayıf saitten çok ziyade Risale-i Nur'a sahip ve varis ve hami olacaklarına kanaatim geliyor. Nazif'in pusulasında isimleri yazılan bu Nazif dediği Ahmet Nazif Çelebi abi, İnebolu kahramanlarının başına gelen bir rükün. Onun diyor pusulası isimleri yazılan ve tesirli bir surette kuvve-i manevi takviye eden zatlara çok minnettar ve müferrah oldum. Zaten ben onların böyle olacaklarını tahmin ederdim. Cenab-ı Hak onları muvaffak ve başkaları da hüsnü misal eylesin. Amin. Tabi İnebolu'dan da bir hayli Bediüzzaman'ı seven talebelerini Denizli hapishanesine gönderip yatırmışlar. Mesela İbrahim Fakazlı abi, İbrahim Mırmır, abisi Rüştü Mırmır, Salih Uğurtan, Ziya Dilek, emsali böyle Kastamonu içinden Mehmet Feyzi abi, Emin Çayırlı, hepsini toplayıp doldurmuşlar Denizli hapishanesine. İstanbul'dan, Isparta'dan, Ankara'dan, değişik yerlerden topla, topladıklarını alıp Denizli hapishanesine göndermişler. Ama Bediüzzaman Hazretleri bu Ahmet Nazif Çelebi abinin pusulasında İnebolu'dan isimleri yazılan bu kahraman kardeşlerin de böyle olacaklarını ben tahmin ediyordum zaten. Cenab-ı Hak onları muvaffak eylesin. Başkaları da güzel bir örnek yapsın diye de dua etmiş. Bir başka mektup. Aziz Sıddık kardeşlerim, madem ahiret için, hayır için, ibadet ve sevap için, iman ve ahiret için Risale-i Nur ile bağlanmışsınız. Demek ki Risale-i Nur'lara olan bağlılığımızın temelinde esas şu hakikatlar olması gerekiyormuş. Yani dünya menfaatini niyet ederek Risale-i Nur'a ve Risale-i Nur dairesine girilmez.
Ne için girilir? Ahiret için, hayır için, ibadet ve sevap için, iman ve ahiret için, Allah rızası için elbette tabii bağlanmak gerekiyormuş. Elbette bu ağır şerait, ağır şartlar altında her bir saati yirmi saat ibadet hükmünde ve o yirmi saat ise Kur'an ve iman hizmetindeki mücahede-i maneviye haysiyetiyle, manevi cihat itibariyle yüz saat kadar kıymettar ve yüz saat ise böyle her biri yüz adam kadar ehemmiyetli olan hakiki mücahit kardeşleriyle görüşmek ve akdi uhuvvet etmek, kardeşliğini pekiştirmek, kuvvet vermek ve almak ve teselli etmek ve müteselli olmak ve hakiki bir tesanütle kutsi hizmete sebatkârane devam etmek ve güzel seciyelerinden istifade etmek ve Medresetü Zehra'nın şakirtliğine liyakat kazanmak için, layık olmak için açılan bu imtihan meclisi olan şu Medrese-i Yusufiye'de hapishane şartlarında tayinini, rızkını ve kaderce takdir edilen kısmetini almak ve mukadder rızkını yemek ve o yemekte sevap kazanmak için buraya gelmenize şükretmek lazımdır. Bütün sıkıntılara karşı mezkür faydaları, yukarıdan beri saydığım faydaları düşünüp sabır ve tahammülle mukabele etmek gerektir. Yani bunları biz okuyup geçiyoruz ama Bediüzzaman Hazretleri bunları bu kadar arka arkaya niye yazmış ki diye insanın aklına geliyor. Yazması gerekiyordu. Çünkü yüzden fazla nur talebesini çeşitli şehirlerden, evlerinden, dükkanlarından, çoluk çocuğunun gözü önünde alıp polis jandarma refakatinde hapishaneye gönderiliyor Denizli'ye. Ve de yaygara koparılmış basın camiası tarafından Bediüzzaman ve talebeleri asılacak, idam edilecek. Yani o kadar tehlikeli, sıkıntılı şartlar altında elbette Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin talebelerine bu teselli mektuplarını yazması, yazması ekmek gibi, hava gibi, ilaç gibi lazım olduğundan üstadımız bunları yazmış olduğu anlaşılıyor.
Geliyor mu?
İyi ki de yazmış. Biz de bunlardan bu şekilde istifade ediyoruz, görüyorsunuz. Bir başka mektup yine kısaca. Kardeşlerim, Ben kalben arzu ederim ki çelik ve demir gibi sebatkar, Isparta ve civarındakiler gibi metin kahramanlar, yani Hüsrevler, Hafız Aliler gibi Kastamonu tarafından dahi burada görünsün. Hadsiz şükür ediyorum ki Kastamonu vilayeti benim arzumu tam yerine getirdi. Müteaddit kahramanları imdadımıza gönderdi. Hayalimde her vakit bulunan fakat isimlerini yazamadığım için yalnız da fedakar kardeşlerime birer birer selam ve selametlerine dua ederim. Evet, Üstad Hazretleri yalnız yaşadığı hücresinden kalabalık koğuşlardaki talebelerine bu mektupları böyle küçük küçük puslara yazarak gönderiyor ve onlara muazzam bir teselli kaynağı oluyor bu beyanları. Yine bir başka mektup. Aziz Sıddık, sebatkar, vefadar kardeşlerim. Şimdi bu tarz ifadeler Bediüzzaman Hazretleri'nin mektuplarının başında çok var. Yani öyleyseniz zaten mesele yok. Böyle değilseniz böyle olmaya teşvik ediyorum makamında aziz, sıddık, sebatkar, fedakar, metin, sarsılmaz, ahiret yolunda daimi kardeşlerim gibi ifadelerle Bediüzzaman öyle enteresan mesajlar vermiş ki gerçekten o günün çetin şartlarında yetişen Risale-i Nur talebelerinin Risale-i Nur davasına sahip çıkmalarındaki gayreti insan görüyor da onların yani onda biri, elde biri kadar olamadığımızın farkına varıyoruz. O kahraman ağabeylerimizden o en sıkıntılı şartlarda bile, idamla yargılandığı zamanlarda bile Bediüzzaman'ın etrafından çekilmeyen, davadan vazgeçmeyen, yakıcı çorbadan ağızları yandığı halde davaya ihanet etmeyip dört elle sarılan bu muhterem ağabeyleri biz sonra gelen nesiller olarak gerçekten ayakta alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz. Onları kendimize örnek yapmaya çalışıyoruz elhamdülillah. Bir başka mektup. Aziz Sıddık, sebatkar ve vefadar kardeşlerim, sizi müteessir etmek, üzmek veya maddi bir tedbir yapmak için değil, belki şirket-i maneviye-i duayenizden, yani dua şeklinde hani manevi şirketin dualarından daha ziyade istifadem için ve sizin de daha ziyade itidal eden soğukkanlı ve ihtiyat ve sabır ve tahammül ve şiddetle tesadüfünüzü muhafaza için bir halimi beyan ediyorum ki Burada bir günde çektiğim sıkıntı ve azabı Eskişehir'de bir ayda çekmezdim. Allah Allah. Ya Eskişehir'de, Eskişehir hapishanesinde bir ayda çektirilen sıkıntıyı bir günde Denizli hapishanesinde çektirmişler Bediüzzaman Hazretlerine ya. Ya dehşetli masonlar, insafsız bir masonu bana musallat eylemişler. Ta hiddetimden ve işkencelerine karşı artık yeter dememden bir bahane bulup zalimane tecavüzlerine bir sebep göstererek yalanlarını gizlesinler. Ben harika bir ihsan-ı ilahi eser olarak şakirane şükrederek sabrediyorum ve etmeye de karar verdim. Yani resmen Bediüzzaman'ı sıkıştırarak tahrik ede ede bir harekete geçsin de kendisini ve talebelerini ezelim istiyorlar. Fakat Bediüzzaman Hazretleri ellerine koz vermemek için, kendisi yüzünden talebeleri zarar görmesin diye her türlü çileye, işkenceye, zahmete, azabı sabırla karşılık vermiş. Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını Allah'tan istemiş olmalı ki Allah da sabır vermiş. Onlar da bir koz bulamamışlar. Bediüzzaman Hazretleri de ceza da verememişler, zarar da verememişler, sıkıntı çektirmişler sadece. Madem biz kadere teslim olup bu sıkıntıları hayrul umuri ahmezuha sırrıyla, bu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifidir. İşlerin en hayırlısı, en zor ve en sıkıntılı, zahmetli olanıdır buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte işlerin en hayırlısı zahmetli olanıdır sırrıyla ziyade sevap kazanmak cihetiyle manevi bir nimet biliyoruz. Her türlü sıkıntıları nimet olarak görüyoruz. Madem geçici dünyevi musibetlerin sonları ekseriyetle ferahlı ve hayırlı oluyor ve madem hakkal yakin derecesinde yakini bir kat'i kanaatimiz var ki biz öyle parlak, biz öyle bir hakikate hayatımızı vakfetmişiz ki, biz öyle bir hakikate hayatımızı vakfetmişiz ki güneşten daha parlak ve cennet gibi güzel ve saadet ebediye gibi şirindir. Elbette biz bu sıkıntılı haller ile müftehirane iftiharla, müteşekkirane şükür içerisinde bir mücahede-i maneviye, manevi cihat yapıyoruz diye şekva, şikayet etmemek lazımdır.
En sonda da tek cümlelik bir mektup daha var. Bu okuduğu mektubun altında çok ilginç. Diyor ki aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz tesanüdünüzü, dayanışmanızı, birliğinizi muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tahaffuz, korunmak ve itidal idem, soğukkanlı olmak ve ihtiyattır. Yani başındaki tavsiyem de bu, en son söyleyeceğim tavsiyem de bu. Tesanüdünüzü muhafaza edin. Birlik, beraberliğinizi koruyun. Bir, enaniyet, benlik, rekabetten kendinizi koruyun. Bir de itidal idem, yani soğukkanlılığınızı koruyun ve bir de ihtiyatlı olun. Hayatımızın her alanında nirengi noktası gibi, yolumuzu gösteren bir pusula gibi önümüzü aydınlatan bir ışıktır adeta bu bir satırlık cümle. Ya bir daha okuyacağım onun için. Aziz kardeşlerim, evvel ahir tavsiyemiz tesanüdünüzü muhafaza, enaniyet, benlik, rekabetten tahaffuz, kendinizi koruyun ve itidal idem, soğukkanlılık ve ihtiyattır. Başında da sonunda da tavsiyem, en önemli tavsiyem bu. Said Nursi. Bundan sonra bir başka mektup kısaca yine. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu müdde-i umumun, yani Denizli Başsavcısının iddianamesinden anlaşıldı ki hükümetin bazı erkanını ifade edip, yani Bakanlar Kurulu'ndan bazı adamları kandırıp aleyhimizi sevk eden gizli zındıkların planları akim kalıp neticesiz kalıp yalan çıktı. Hep yaptıkları şey iftira olduğu ortaya çıktı. Şimdi bahane olarak cemiyetçilik ve komitecilik isnadıyla yalanlarını setre örtmeye çalışıyorlar. Ve bunun bir eseri olarak benimle kimseyi temas ettirmiyorlar. Güya temas eden birden bizden olur. Hatta büyük memurlar da çok çekiniyorlar ve bana sıkıntı verdirmekle kendilerini amirlerini sevdiriyorlar. Hususen ben itiraznamenin ahirinde bu gelen fıkrayı diyecektim. Fakat bir fikir mani oldu. Fıkra şudur. Yani gizli cemiyetçiliğe sokmaya çalışmışlar Bediüzzaman ve talebelerini. Ya Bediüzzaman diyor ki bizim böyle gizli cemiyetten ve miyetten bir alakamız yok. Biz ahiret kardeşliği, din kardeşliği noktasındaki bir dayanışma içinde olan bir cemaatiz. Gizli cemiyet falan diye bir şey yok diyor. İspat ediyor. Ama şunu söyleyecektim, illa cemiyetsiniz diye bastırıyorlar ya.
Şunu diyecektim. Ne diyecekmiş bakalım. Evet, biz bir cemiyetiz. Ve öyle bir cemiyetimiz var ki her asırda üç yüz milyon dahil mensupları var. Yani o günün şartlarındaki İslam dünyasının toplam nüfusunu o cemiyetin tamamı olarak Üstad gösteriyor. Şimdi iki milyara dayandı İslam dünyasının toplam nüfusu. Ve her gün beş defa o mukaddes cemiyetin prensipleriyle kemali hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. Ve innemel mü'mine ehve, bütün müminler ancak kardeştir. Kutsi programıyla birbirinin yardımına dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız. Yani başka tür cemiyetlerle bizim alakamız yok. Bütün İslam dünyasının toplam nüfusunu kastediyorsanız evet, oraya biz dahiliz. Ama çoğun içerisinde azınlığın kurduğu uyduruk cemiyetçilikse bizim uzaktan yakından öyle bir cemiyetten alakamız yok. Boşuna onu bulmaya çalışmayın. Olmayan bir şey bulamazsınız. Ve hususi vasfımızla bütün alem İslam'ın dahil olduğu geniş cemiyetteki hususi vasfımızla Kur'an'ın imani hakikatlerini tahkiki bir surette ehli imana bildirip onları ve kendimizi idam-ı ebediden ve daimi haps-i münferitten kurtarmaktır. Ya biz kabre imanla girmenin, cehennemden kurtulmanın, cennete gitmenin yolları için çalışıyoruz. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmeyiz diye Bediüzzaman bu mektubunu da böyle tamamlamış. E biz de dersimizi burada bu akşamlık tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.